Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir patatesli fırında pirzola yapacağız arkadaşlar. Şöyle efsane sosuyla güzel bir pirzola tavuk yapacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen malzememize geçelim. Bütün malzememi tezgahımın üzerine hazırladım. İlk önce şöyle 5 tane büyüklerinden 5 tane patatesi soydum, yıkadım. 3 tane de burada soğanımız var. Şöyle derin bir kaseyi elim önüne aldım. Sırasıyla şöyle malzemelerimizi doğrayalım. Evet, şöyle halka halka soğanları, patatesleri doğradım. Şöyle kenara alalım hemen. Şimdi sizlerle beraber şöyle güzel bir sosumuzu hazırlayacağız tavuklarımız için. Evet, şimdi sosumuz için 3 diş sarımsağımızı şöyle rendeyle hemen kasenin içerisine rendeliyoruz. Hemen içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekledim. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz sevgili canlar. Şöyle bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçası. Evet, şimdi hemen baharatlarımızı ekliyoruz. Burada baharatlarımı sizler için sayacağım arkadaşlar. Ne kadar kullandığımı sizler de yine sevdiğiniz, dilediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz tavuk sosunuz için. Evet, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı karışık baharat, 1 tatlı kaşığı kekik. Buradaki baharatlarımı birer çay kaşığı kullandım arkadaşlar. Karabiber, kimyon, pul biber, biraz da köri ekledim. Hemen şimdi baharatlarımızı da şöyle bir ekledikten sonra güzelce bir sosumuzu karıştıralım.
Evet, şöyle yeteri kadar güzelce karıştırdım. Bütün baharatlarımız sosumuzla iç içe geçti. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Şöyle halka halka doğradığım patateslerimiz, soğanlarımız var. Burada da 1 kilo arkadaşlar kemiksiz pirzola var. İsterseniz kemikli de alabilirsiniz. Aslında kemikli daha bir lezzetli olur ama eşim kemiksiz almış. Hani bilmemiş, kemiksiz almış. O yüzden sizlere tavsiyem kemikli olsun. Evet, şimdi sosumuzu şöyle hemen patateslerimizi etimizin üzerine şöyle döküyoruz. Güzelce bir harmanlayacağım. Aslında sizlere tavsiyem bunu bir gün öncesinden yaptığınızda arkadaşlar gerçekten yemeğiniz daha bir lezzetli olur. Böyle harmanlayın. Ağzını kapatın streç bir filmle. Buzdolabında bir gün böyle bekletin arkadaşlar sosuyla. O zaman daha bir lezzetli olur. Yani sizlere önerim, tavsiyem bu şekilde. Evet, şöyle güzelce bir harmanlayalım. Evet, şöyle yeteri kadar güzelce karıştırdım. Bütün sosumuz hem patateslerimize geçti hem de şöyle tavuk etlerimize geçti. Şimdi şöyle güzelce sırasıyla hemen fırın tepsimize dizelim. Evet, bütün patatesleri, soğanları tepsimin tabanına dizdim. Hemen şimdi üst kısma da şöyle pirzolalarımızı dizelim.
Evet, fırınımı 200 dereceye ayarladım. Şimdi tepsimin üzerine bir tane ıslattığım yağlı kağıdımı şöyle üzerine kapatacağım arkadaşlar. Bir yarım saat kadar 200 derece fırında tavuklarımızı pişireceğiz. Daha sonra da üzerindeki kağıdı kaldırdıktan sonra tamamen üstü nar gibi kızarıp da etlerimiz, patateslerimiz pişene kadar fırınlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet, şöyle üzerini kapattım. Artık tepsimizi fırına gönderebiliriz arkadaşlar. Sizlere önerim, kesinlikle böyle fırın yemeklerinde direkt tepsinizin üzerini ya da tencere, güveç olur, alüminyum folyo ile kapatmayın. Çok zararlı. Eğer böyle alüminyum folyo ile kapatacaksanız bile önden şöyle bir yağlı kağıtla ilk önce kapatın. Alüminyum folyo kağıdınız böyle yaptığınız yemeklerle daha doğrusu yemeklere temas etmesin, hani değmesin. O yüzden sizlere önerim ilk başta şöyle bir yağlı kağıt koyun. Sonra alüminyum folyo ile güzelce sıkı sıkı kapatın. Evet, artık fırına gönderebiliriz. Evet sevgili canlar, şöyle bir yemeğimizi kontrol edelim. Bakalım etlerimiz, patateslerimiz güzelce pişmiş mi? Eğer piştiyse artık fırından çıkaracağım. Hemen şöyle bir patatese bakalım. Evet, çok güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi patatesimiz pişmiş. Evet, şöyle etimiz de lokum gibi oldu. Evet arkadaşlar, şöyle pirzolamızı fırından çıkardım. Patateslerimiz yumuşacık, nar gibi etlerimiz kızardı, lokum gibi oldu. Efsane sosuyla gerçekten çok lezzetli oldu. Evet, hemen şöyle bir kenarda da sizler için ayrı bir tabağa sunum hazırladım. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, artık bir videomun sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de sevdiklerinizle, yakınlarınızla videolarımı paylaşırsanız bana destek olursunuz ve kanalım sizler sayesinde büyür. Desteklerinizi bekliyorum. Benim için beğeni ve yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.